Haftanın bu son programında bir kez daha Çocuk ve Biz'den merhaba. Biliyorsunuz dinlemek en önemli iletişim eylemidir. Evet, biz de bugün eşlerin birbirini dinlemesini konuşacağız. Efendim, bir erkeği en mutlu edecek şey evinin sığınak gibi olması, sıkıntılarını evinde atabilmesidir. Bir kadını en çok mutlu edecek şey de sevildiğini, anlaşıldığını bilmesi ve evdeki emeğinin takdir edilmesi, fark edilmesidir. Bütün bunlar eşlerin birbirini dinlemesi ve anlamasıyla mümkündür değerli dostlar. Evet, dil gönlü yüzdüren gemidir diyorum ve hemen hocama dönüyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah.
Allah'ım iyilik versin. Evet hocam, dinlemek en önemli iletişim eylemidir dedik. Bunu gerçekleştirmek
Evet.
nasıl mümkün? Çok mu zor ki? Eşler birbirini eve girince dinlemekten ziyade e, herkes kendi köşesine çekilmeyi tercih ediyor. Ya da dışarıda çok mu yoruluyor beyler?
Evet. Şimdi,
Oysa eve de e, hanım beyi gelsin de biraz konuşalım, biraz açılayım diye bekliyor.
evet. Şimdi ben bir ayet inşallah okuyacağım. İki, artık Nasrettin Hoca'ya atfediliyor ama herhangi bir hoca da olabilir bu. Üç, Mevlana'dan bir söz söyleyerek başlayacağım. Bu üç konu diyelim, başlık bizim bugünkü programımızın ana başlığı olsun diye düşünüyorum. Zümer suresinin yirmi üçüncü ayetinde Cenab-ı Hak Estağfirullah ellezine yestemûnel kavle feyettebûne ahsene buyuruyor. Onlar e, yestemu sözü dinlerler, feyettebûne ahsene, onun en güzeline uyarlar. Doğrudan konumuzla ilgili değil, fakat dolaylı olarak bizi çok ilgilendiriyor. Onlar sözü dinlerler. Sözü dinlerler. Önce dinlemek. Bu anlaşılıyor. E, feyettebûne ahsene, onun en güzeline uyarlar. Yani şimdi bir, bir kere şu mesaj hemen çıkmış oluyor burada. Dinlerler.
Evet.
Dinlerler. Sonra ne yaparlar? Onun en güzeline uyarlar. Ha, dinlemeden biz en güzelini nasıl anlayacağız? Buna gerekirse tekrar dönelim. Hocaya gelince biz evlendik diyor. Bir sene Ee, ben konuştum, eşim beni dinledi. İkinci sene eşim konuştu, ben dinledim. Üçüncü sene ikimiz de konuştuk, başladık artık. Ondan sonra şimdi hep komşular dinliyor. İkimiz de konuşuyoruz. <clears throat> Ee, yani bu kötü bir evliliği ve dinleme konusunu çok güzel özetliyor.
Evet.
Ne yapıyor? Ee, bazen hani erkek baskın ailelerde otorite baştan ne yapıyor? Gık dedirtmiyor yani adeta. Konuşturtmuyor hanımını. E ondan sonra hanım da baktı gördü olmuyor. Makine gibi o da başladı bu defa. Sökün etti mübarek. Ondan sonra o dinliyor. E o da baktı ikinci yıl ya hiç e, biz, biz konuştuk konuştuk. Dinledi. Şimdi o konuştu ben dinledim. E, o olmayacak bu. Ben de konuşayım bari falan. İkisi de konuşuyor şimdi. Ondan sonra komşular da onların gürültülerini dinliyor. E, bağırış çağrışlarını dinliyor.
Evet, diliyoruz bu hale gelmeden iletişim kurabilmek.
Evet, tabii. Tabii. Şimdi Mevlana Hazretleri'ninki apayrı bir söz oluyor. Başka bir konuyu da ilgilendiriyor. Ee, insanlar evlerin içinde duman içinde kalmış gibidir. Siz onları dinlerseniz eve bir pencere açmış olursunuz. Yani ne yaparsınız? O insanları bunalım, o insanı bunalımdan kurtarırsınız. Dinlerseniz. Şimdi e, bu psikiyatriyi, terapileri çok çok ilgilendiriyor. Veya sır arkadaşlığını çok ilgilendiriyor. Mesela patlamak üzereyim diyen bir hanımefendi, e, sır arkadaşı bir komşusu hiç sırlarını kimseye söylemiyor. Eşine bile söylemiyor. Rahatlatıyor onu, dinliyor, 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 rahatlatıyor. E, ondan sonra da kadıncağız huzur içinde oluyor. Ne yapmıştı? Evin içi dumanla dolmuştu. Evin içi dumanla dolmuştu. Hemen bir pencere açıldı. Duman gitti. Duman gitti.
Ferahladı.
Evet.
Sıkıntılarını attı.
Tamam.
Bir nebze de olsa.
Tabii hatta öyle derler ya, keçiler dağıldı mı? Yani bu keçilerin dağılmasıdır. Yani bir kimse sevdiği bir insan veya herhangi bir uzmana gittiği zaman bakıyorsunuz ağlamaya başlıyor. Ağladıktan sonra daha çok bir şey anlatmadan rahatladım diyor.
Evet.
Karşısındaki insana Allah razı olsun, beni rahatlattınız diyor. Bunun temelinde, temelinde ne var? Temelinde dinleme var.
İnsanları esasında bunalıma sürükleyen unsur dinlenmemesidir. Karşıdaki insan dinlemiyor. Dinliyor görünüyor. Anlamıyor. Çünkü dinliyor göründü. Dinliyor göründü. Dinliyor görüneni de insan, karşıdaki insan anlar. Esasında şu mu iyi? Yani e, hiç e, dinleyen yok. Bu mu iyi? Dinliyor göründüğü halde hiç dinlemiyor. Bu mu iyi? Herhalde birincisi daha iyi neredeyse.
Evet.
Yani
Öbürü ciddiye almadığını fark ediyor, dinlenilmediğini fark etmekle birlikte daha ziyade stres yapıyor.
e, tabii, e, tabii şimdi e, hiç dinleyen yoktu.
Önemsenmediğini fark ediyor çünkü.
Bunalım içindeydik. Dinleyen yoktu. Ama dinliyor görünüyor. Bu ne? Konuş konuş. Yani bu işaretlerle, bir işaretsiz, görünmeyen işaretlerle konuş konuş e, demek oluyor.
Demek oluyor. Evet.
Şimdi bu biraz genel oldu. Şimdi biz eşlere dönelim.
Evet. Hocam ilk eve geliş çok önemli.
Evet.
Hani e, tavsiye edilir ya, eviniz cennetinizdir.
Evet.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinize girince dış dünyayı kapıyla birlikte dışarıda bırakın, cennetinize girin.
Evet.
Belki her iki tarafta da var bir şeyler ama bey içeri girdiği zaman bir selam verse, eve girdiğini, gerçekten cennete girdiğini, huzur duyduğunu fark etse de bir selam verip bir muhabbetle baksa, hatırını sorsa, değil mi? Hanım da belki o gün bütün günlük yaptığı o işlerin yorgunluğunu bir anda üzerinden atacaktır.
Ya e, ne, ne güzel oldu selam konusu. E, selam e, iletişimin ilk unsurudur.
Evet.
Karşımızdaki insana diyoruz ki esenlik içinde ol, huzur içinde ol, rahat ol.
Ne kadar önemli.
Eve girdik hanım ben geldim demek bu. Ben geldim, benden şer gelmez, benden kötülük gelmez. Ben vurmam, dövmem, kötü söz söylemem. Rahat et. O Allah'ın selamını verdik. O da aldı. Çok güzel bir iletişim başladı.
Evet.
Şimdi şu oluyor mu acaba? Ee, biraz bağırıp çağırmayla çıktı evden. Akşam geldiği zaman eş selam vermiyor. Oluyor mudur acaba diye dersiniz. Ne, nedir? Olur mu bu? Yapıyorlar maalesef. İnsanlar yani bir küskünlüklerini belli etmek için, kırıldıklarını belli etmek için Allah'ın selamını kesiyorlar.
Oysa yine bir selamla dönse, belki o haller de unutulur.
Evet. Tabii.
Gerçekten çok önemli bir iletişim aracıdır. Hem dil ve özellikle de selam.
Evet, evet. Ya geçen e, birisi geliyor, tanıyorum gibi. E, Yani benim yaşlarda tanıyorum gibi o da beni tanıyor herhalde ki e, bir yönelse falan dedim. Hakikaten yöneldi, selam verdi. Çok rahatladım mesela. Yani bunu çok rahat hissediyor insan. Rahat hissediyor. Şimdi biraz tanıdığım halde, e, tam tanımasam da biraz tanıdığım halde eğer dikilip, dikilip gitseydi e, üzülecektim. Bende bir rahatsızlık olacaktı durduğum yerde.
Evet. Evet, bunun bir de evdeki halini düşünsek.
Şimdi zaten esasında e, bizim evimiz e, bir noktada hani hem deneme tahtasıdır, e, yani dışarıdaki eğitimlerimiz için dışarıdaki <coughs> insanlara, e, e, insanlarla olan iletişimimizin en güzel uygulama yeri evimizdir.
Evimiz.
Şuna ondan dolayı biraz şu durumu beğenmiyoruz ya, dışarıda olgun, nazik, kibar, çok anlayışlı, fakat evde tam tersi.
Evet, maalesef. Evet, buna maalesef. Dışarıda gerçekten çok nezaketli.
Evet, halbuki bizim dışarıyla içerisi arasında ne fark olacak? Eğer biz dışarıda, hatta bazen diyorlar mesela, ya bu adam ne kadar iyi bir adam. Bunun hanımı ne kadar rahat eder, çocukları, Allah böyle bir baba ne kadar güzel. Sen bu babayı bir evde gör bakalım. Terör estiriyor evde. Şimdi e, evle dışarısı arasında bizim uygulamalarımız açısından, bizim şimdi bugün mesela konumuz ne? Eşlerin birbirini dinlemesi. Yani e, eşler eğer birbirlerini iyi dinlemeyi bilirlerse dışarıda da bu eğitimi aldıklarından dolayı dışarıda da çok rahat edeceklerdir. Yani bunu ne yapacak? Pratiğe dökecek. Evde e, uygulama bir noktada eğitimi, yani işte e, vır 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 mütemadiyen konuşuyor şimdi. Yani ne konuşacağı belli değil mi? İşimizin ne konuşacağı az çok belli değil mi? Yine sökün edecek şimdi. Her şeyi anlatacak. Ee, ama o insan buradaki işte onun için e, dinleme sanatı diyoruz biz buna. Dinleme bir sanattır. Yani konuşma bir e, maharetse diyelim. E, konuşma konuşmasını bilmek güzel yani konuşmayı da bilmek lazım. Ama dinleme sanki daha e, güzeldir. Çünkü bazı yerlerde e, dikkat edelim. E, bir topluluğa gittiniz. E, yani ilk tan- tanıştığınız bir yerdesiniz. Çok konuşmuyorsunuz, az konuşuyorsunuz. Tam yerinde bir cümle şey yapıyorsunuz. Siz oradan ayrıldıktan sonra ya ne kadar iyi bir insan diyorlar. Neden söylüyorlar bunu? Çünkü siz oraya vardığınız zaman öğütçü olarak kabul et, e, konuşmadınız. Bir e, nasihat çekmediniz. E, ulu orta lafa girmediniz. Önce dinlediniz.
Evet.
İnsanlar demek ki bundan hoşlanıyorlar. Yani konuşan çok.
Dinleyen az. O zaman dinleyenin fazla olması gerekiyor. Bu eğitimde nerede başlayacak? Evimizde başlayacak. Evimizde e, biz bu eğitimi evimizde e, vermiş olacağız. Bunun bir kelime daha söyleyeceğim. Yani iki kelimelik bir dinlemede esas ölçü şu olması gerekir. Kale almak. Eskilerin tabiriyle. Ne demek kale almak?
Karşıdakine değer vermek demek değil mi?
Evet der, ciddiye almak.
Ciddiye almak demek. Evet.
Ben seni ciddi olarak kabul ediyorum.
Evet.
Şimdi hemen buradan şuna geçelim. Çocuk, çocuğumuzla gidiyoruz. Beş yaşındaki çocuğumuzla gidiyoruz. Çocuğumuz anlatıyor. Hı hı diyoruz. Çok güzel şeyler mi anlatıyor? Hayır. Çok güzel şeyler anlatmıyor. Yani beni çok ilgilendirmiyor onun anlattıkları. Ama ben onu dinliyorum. Ben onu dinliyorum. Neden? Ben onu kale alıyorum.
Evet.
Sen insansın, sen şu anda konuşuyorsun. O diyelim ki yaptığı resimlerden konuşuyor. Ben hiç anlamıyorum resimlerden diyelim. Ondan bahsediyor. Arkadaşından bahsediyor. Dinliyorum. Can kulağıyla dinliyorum. Dinledikten sonra da iştirak ediyorum. Yani burada dinlerken ya ben hep böyle ayetler, hadisler dinlerim. Ben güzel sözler dinlerim. Şairlerin o güzel şiirlerini dinlerim. İstiklal Marşı dinlerim. Ben öyle ufak tefek şeylerle meşgul olmam. Öyle eften püften konuları dinlemem. Hayır efendim. Ben onu dinliyorum. Beş yaşındaki çocuğu dinliyorum. Eşimi dinliyorum. Eşimin sözleri ha ne esasında e, zaten iletişimi koparan ne? Konuştu, şunu konuştun, saçma sapan şeyler konuşuyorsun be. Aa, bu onun konuştukları bana göre saçma sapan da olabilir. Fakat ona göre önemlidir. İlla da tenkit edeceksem veya orada bir düzeltme yapacaksam ne yapmam lazım? Beklemem lazım, dinlemem lazım. Acaba e, bu senin şu söylediğinden dolayı kardeşin bunu yanlış anlamış olabilir mi? Yani biz şimdi ideal olanı, ideal olanı söylüyoruz. Kardeşin bundan dolayı bir yanlış anlamış olabilir mi? Karşıdaki insanı ne yapıyoruz? Ee, bir e, kafasında şimşek çakmasına, düşünmesine sebep oluyoruz. Karşı çıktığımız zaman yine başladın konuşmaya dediğimiz zaman ne yaptık? Tıkadık şimdi. Ne yaptı? İletişim koptu. İletişim koptu. Yani
Ve onun da içinde volkanlar koptu.
e tabii
Müthiş üzüldü.
üzüldü. Üzüldü. Sonra ne oldu?
Tekrar aslında bize yansır bu üzüntü de bilemiyoruz.
Nasıl yansır? O tamam e, ondan sonra ben, ben de gidiyorum Allah'a ısmarladık demez. O da üzüntüsünü hoş olmayan sözlerle belirtebilir.
Bu sefer ne olur şimdi? Ee, o sesini yükselterek üzüntüsünü fazla sözlerle, gerişi, gereksiz sözlerle söyledi. O hanım, oh çok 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 güzel konuştum be. Mi diye deriz biz de. Ne yaparız bu defa? Biz de alevleniriz.
Değil mi? Değil mi? Hiç istenmeyen bir şey esasında. Ama demek ki bir zemin hazırlıyoruz buna.
Evet. Evet. E, şimdi e, ne oluyor o zaman? E, hocanın dediği oluyor.
Evet.
İkimiz de konuştuk şimdi, konuşmaya başladık.
Evet.
Komşular dinlemeye başladı.
Dikkat ediyorum. Eşimizle birbirimizi dinlediğimiz zaman ikimiz de daha iyi oluyoruz.
Evet.
İletişim halinde oluyoruz çünkü. İsteklerimizi ve beklentilerimizi ortaya koyuyoruz. Ve hocam yine dikkat ettiğim bir şey var. Böyle ailelerin çocukları toplumda daha huzurlu.
Evet.
Agresif ve saldırgan değiller.
Tabii şimdi e, şöyle zannediliyor. E, ya çok gereksiz konuşur. Her gün buna nasıl katlanılır acaba da denebilir.
Evet.
Öyle değil. Onu hele hani baştan e, kapıdan girildiği zaman meselesi var ya, esasında bir noktada onun o günkü e, şişkinliğini alma bu. O gün bazı sıkıntılar oldu. Konuşacak, rahatlayacak. Belki de beş dakikada bitecek o.
Canın sağ olsun, gel bir oturalım dinlenirsin demek bir hanımın evdeki bütün yorgunluğunu alır.
Evet. Öyle olmazsa e, o içerideki gaz adeta bomba olmaya doğru gidiyor.
Evet.
Bıktım senin bu halinden vesaire demeye başlayabilir. Halbuki onu bir şöyle rahatlatacağız. O kadar. Yani bu e, çok konuşan hanımlar da olabilir gerçekten.
Evet.
Veya beyler.
Evet.
Mütemadiyen her şeyi konuşuyor insanlar. Hakikaten bazı, bazı insanlar var.
Şikayet, evet.
E, o zaman da şu denebilir. E, yetişecek işim vardı. Benim bir dosya e, mecburen çalışacağım, hazırlık yapmam gerekiyor. Veyahut işte o zaman uzun vadede düşünürüz. Ya bu eşim, bu kadın için erkek için, şimdi bir tarafa yüklenmeyelim. E, ikisinden birisi de çok konuşuyor. E, eğer biz evde düzenli bir program yapmazsak e, ne yapıyor? E, konuşmayla dolduracak. O da yani ceviz kabuğunu doldurmuyor. Hayatımızda yani eşi dinleyeceğiz derken de yani e, akşama kadar veya işte iki saatte gereksiz şeyleri dinlemeye de gerek yok. Bizim uzun vadede bir program yapmamız gerekiyor. Diyelim ki evde kitap okuma programı.
O, diyelim ki bir hadis duyduk, bir ayet duyduk, bir televizyonda, dost televizyonda bir şey dinledik radyodan. Ondan sonra o konuyu açmak, onun üzerine şey yapmak. Yani bunu illa da hemen pat diye bir değişiklik yapsın diye değil yani. Ee, biraz karşımızdaki insana değer vererek de bunu yaparsak. O kale almayı e, ben e, şöyle diyorum. E, sadece kulaklarla dinlemek değil, kalbimizle de dinlemek.
Yüreğinle de dinlemek.
Evet, işte bu hem e, kalbiyle, yüreğiyle dinleme, hem de nasıl dinlenmeli konusunda e, bir spot hazırlamışlar.
Evet.
O gelsin o zaman onun üzerine.
Şimdi onu bir dinleyelim.
Tabii tabii.
Evet, alakalı, konumuzla alakalı. Şimdi spotumuzu alalım. Evet hocam, çok güzeldi. E, yüreğinizle dinleyin. Göz temasınızı sürdürün. Ne kadar önemli bir iletişim eylemi.
Evet, e, işte gözün esas vazifesi bu. Yani göz esasında kendi bir noktada eşine, eşi için, çocukları için, toplumdaki insanları dinlerken de yani göz temasını sürdürmek. E, zaten gözün kayması demek, e, dinlemenin kayması demektir.
Evet.
E, ne diyor? Sonra mesela e, başka bir şey yapmayın.
Yani bu ne demek? Kendinizi verin.
Onu ciddiye alın.
Evet.
Başka bir şeyle meşgul olmayın.
Yani konuş konuş.
Demek olur bu.
Ben seni dinliyorum.
Evet.
Bu çok olağan şeydir yani. Bu çok olağan şeydir. Ee, ben e, bazen konferanslarımda söylerim. Ee, çocuk e, soruyor. E, babasına soruyor. Babası gazete okuyormuş. E, baba Everest Tepesi nerede? Babası diyor annene sor. O bir yere, bir yere koymuştur belki diyor. Şimdi Everest Tepesi'ni, Everest Tepesi evin içine girdi. Ee, dinlemediği için o gaz, gazeteyle meşgul o.
Dinlemediği için ne dediğini bile anlamamış.
Çocuk da baba Everest Tepesi. Ee, biz onu dinliyor diyoruz işte. Ee, eğer bir kimseye cevap verecekseniz onun sorusunu anlamanız gerekiyor. E, onun sorusunu anlamadan hep bir, okullarda bize öğretmediler mi? Ee, yani bir soruyu anlamak yarı yarıya cevaplandırmaktır diye. Soruyu anlamak. Soruyu nasıl anlayacağız? Soruyu dinleyerek anlayacağız.
Evet.
Karşımızdaki insanı dinleyeceğiz ki anlayacağız. E şimdi onu anlamadık. Nasıl cevap vereceğiz peki? Cevap veriyoruz bu defa. İşte Everest Tepesi evin içine girdi. Evin içine girdi. Ve e, babalardan burada biraz dertlenelim. Babalardan bu konuda biraz dertlenelim. Çünkü onlar için çok ciddi konular var. Çünkü filancanın attığı gol onlar için çok önemli. Neden ben böyle söylüyorum? Ee, üst makamlarda çalışırken dahi belki de siyasi konulara girmemek için e, bir araya geldikleri zaman çok memleketin tepesindeki insanlar bile bu konulara giriyorlar. Şimdi onun için çok önemli o. Veya işi çok önemli, herhangi bir şey çok önemli. Hayır efendim, o sırada o önemli. Yani siz akşama kadar işinizde değil miydiniz? Belli sürede haberleri seyrettiniz, maçlarla ilgili, gollerle ilgili bilgileri aldınız. Artık şu anda berabersiniz. Ee, yani eşinizle şu anda berabersiniz. E, her zamanki, yani bizim e, memleketimizde bir söz vardır. Her zamanki tarhana çorbası diye. Yani e, bazen e, yani ne olacak sanki yani bildiğimiz bildiğimiz aynı aynı hanım aynı yani e, o şeyi de zaten onun için söylüyoruz biz.
Hep aynı şey manasında.
Yani evlerde e, değişiklik yapılması. Şunu hanımlar hani e, zaman zaman koltukların vesaire yerlerini değiştirirler ya, evde değişiklik yaparlar ya. Aynen onun gibi konuşma ve dinlemede de değişiklikler yapılması, konu değişiklikleri yapılması gerekiyor. Monotonluktan kurtulmak için.
Yani e, şimdi e, biz hep tabii dinlemeden konuştuk. Esasında dinletmeyi de bilmek lazım. Yani e, işte tam bu nokta e, son söylediğim bununla ilgili olmuş oluyor. E, karşımızdaki insana, insana nasıl dinleteceğiz? Hani birisinin bir güzel sözü var. Diyor ki beni dinlemiyorlar diye insanların kolundan tut- tutmanıza gerek yok. Çenenizi tutun. Çenenizi tutun. Yani başkalarından kollarından tutarak, yoldan çevirerek illa da beni dinleyeceksin demene gerek yok. Önce çeneni tut. O zaman e, biraz önce söylemiştim ya, herhangi bir topluluğa gittiğinizde siz az konuşursanız, ben çok rastladım, e, karşılaştım doğrusu, bana diyorlar ya hocam hiç konuşmadınız, bir de siz konuşun diyorlar. Ha, demek ki dinleme kıvamına gelmişler.
Evet.
O, o kıvama gelmişler.
Yerinde konuşabilmek.
Eğer biz e, ulu orta atılırsak o insanları tanımadan, nasıl hitap edeceğimi düşünmeden e, konuşmaya başlarsam benim sözlerim çöpe gidecek.
Evet.
Dinlemeyecekler, havada kalacak.
Havada kalır. Evet.
Ha, ihtiyacı oldu, buyur konuş diyorlar. Olur.
Evet. Demek önce tanımak, dinlemek, sonra konuşmak.
Tabii.
Yerinde konuşmak.
Evet, evet. Tamam.
Evet hocam, şimdi bir aramız var. Aramızdan sonra konumuza devam edeceğiz. Değerli dostlarımıza telefonlarımızı biliyorlar ama bir kez daha hatırlatalım. üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlarımıza iştirak edebilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi, katkılarınızı bekliyoruz efendim. Şimdi kısa bir ara.